Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz üçgenlerin ilk konusu olan doğruda açılar. Doğruda açılar deyince nelerden bahsedeceğiz? Şöyle kabaca söyleyecek olursak doğru, doğru parçası, ışın, açı, açı çeşitleri, tümler ve bütünler gibi kavramlar ve paralel kollar arasında açı gibi devam edeceğiz. Buyurun başlayalım. Bunlardan ilk ifade olan doğru. Doğru şu demektir. Aynı doğrultudaki sonsuz noktalar kümesi. Sonsuz noktalar kümesi denilince tabii aynı doğrultuda olması şöyle ifade edilebilir. Her iki taraftan da hem sol taraftan hem sağ taraftan sonsuza giden doğrulardır arkadaşlar. Buna biz doğru diyoruz. Bundan bir sonraki tanımımız doğru parçası. Doğru parçasının doğrudan farkı nedir diye hemen söyleyelim. Her iki ucu da sınırlı olan ifadelerdir. A ile B arasındaki sonsuz noktalara biz doğru parçası diyoruz. Buradaki sonsuz kavramını iyi anlamak gerekiyor. Yani sonsuz noktalar ama sınırlı parça. Evet, bu araya sonsuz adet nokta çizebiliriz, noktalar koyabiliriz ama sınırlarımız A ve B arası olmak koşuluyla. Bir sonraki ifademiz sevgili gençler ışın. Işın denilince aklımıza gelmesi gereken şey bir lazer olabilir. Yani şöyle anlatılabilir. Başlangıç noktası sabit ama bitim noktası ya da diğer taraftan sonsuza giden ifadelerdir diyebiliriz. Burada gösterim şekli önemlidir. Mesela A B ışınını biz şöyle A B A tarafından parantezli olarak gösterebiliyoruz. Tam tersi de olabilirdi bunun. Ondan da bahsedelim hemen. B A ışını sevgili arkadaşlar B tarafından kapalı, A tarafından da sonsuza giden açı çeşitleri. Bu da ışındı. Bir başka ifademiz ve önemli olan ifademiz açı. Açıda nelerden bahsedebiliriz? İki tane doğrunun birleştiği nokta ya da iki tane ışının birleştiği nokta olan şu B'de çizdiğimiz alfa diye adlandırdığımız yerdir açı. Ee, bunun ismini A B C açısı veya C B A açısı şekliyle yazabiliriz. Bir başka ifadeyle B açısı diye de sadece söyleyebiliriz. Bunun her üçü de alfayı temsil eder. Şu anda yönle alakalı bir sıkıntısı yok. Bir detayı yok. Açının ölçüsü, evet, alfa dediğimiz yerden bahsediyoruz. Şimdi bir başka önemli ifade olan açıortaydan bahsedelim. Açıortay denilince bir açıyı iki eşit parçaya bölen doğrudan bahsetmiş olacağız. Mesela burada C B uzunluğu A B D'nin açısını tam iki eşit parçaya bölmüş. Buradaki C B uzunluğu ya da B C yayı ışını diye adlandırsak daha doğru olur. B C ışını görüldüğü üzere burayı alfa ve alfa olmak üzere iki eşit parçaya bölmüş. O halde A B D doğru, e, sisteminin açı ortayı B C ışınıdır diyebiliriz.
Bir başka ifademiz ise sevgili gençler açı çeşitleri. Açı çeşitleri bunlardan ilki dar açı. Dar açı tanım olarak sıfır dereceden büyük, doksan dereceden küçük açılardır. Ne sıfır ne doksan, tam arasında kalan ifadelerdir. İkinci açı çeşidimiz ise dik açı. Tam doksan derecelik açıdır. seksen dokuzda doksan birde buna dahil değil. Evet, mühendisliğin altyapısını belki de en temel ifadelerini oluşturan doksan derece günlük hayatımızda çok çok kullanılır. Mesela görmüş olduğunuz tahtanın köşesinde bir doksan derece görünmekte. doksan derece mühendislikte önemli bir konuma sahip. Bir başka ifade olan geniş açıyla tanışmak istersek sevgili gençler, geniş açı doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceden küçük açı çeşitleridir. Geniş açının evet dar açı gibi küçük bir nüansı var. doksan ile yüz seksen arasındaki bütün açılar olurken dar açıda da sıfır ile doksan arasındaki bütün açılar oluyordu. Burada tam otursun diye küçük bir örnek daha ilave edelim. Mesela şurada çizmiş olduğum yerdeki şu alfa açısı bir geniş açı mıdır? Evet, güzel bir soru bence. Çünkü buradaki alfa öğretici bir konuma sahip oluyor. Burası bir geniş açı değil, bir dış açıdır sevgili gençler. Bunun iç tarafı olsa olsa şuradaki beta diye adlandırdığım yer bir geniş açı olabilir. Geniş açı kavramını da bitirdiğimize göre geçelim doğru açıya. Doğru açı dediğinizde tam yüz seksen derecelik açıdan bahsediyorsunuz. Şu A C'nin doğrusal olması oldukça önemli burada. Evet ve son açı çeşidimiz olan tam açıdan da bahsedelim. Tam açı denilince anlamamız gereken şey şu. Bir doğru, bir ışın, doğru parçası da olabilirdi ama ışın daha güzel karşılar bu cümleyi. Bir ışın A noktası sabit olmak üzere şöyle bir tam tur atıp başladığı noktaya tekrar geri dönüyorsa burada üç yüz altmış derecelik bir hareket sağlanmış ve tam açı oluşmuş demektir. Evet, bunlar açı çeşitlerimizdi sevgili gençler. Şimdi açı ölçüsü birimleri var. Dünyada bizim kullandığımızdan farklı açılar da var. Bunlardan bizim muhatap olacağımız ise derece ve radyanlar var. Dereceler bizim geometride kullandığımız ya da matematikte de ifade edilen, kullanılan üç yüz altmış derecelik sistemdir. Şöyle kısaca tanıtacak olursak bir çemberin üç yüz altmışta birini, az önce çizdiğimiz tam açının her bir parçası bir derece olarak gösterilebilir. Hemen çizelim onu biz de. Bir adet çemberimiz var. Merkezinden şöyle bir derecelik çizilen açıların toplamı arkadaşlar üç yüz altmış derecedir. Böyle üç yüz altmış tane çizilebilir. Bu derece sisteminin ifadesidir. Ee, bunun içerisinde çok fazla girmeyecek olsak da saat, dakika ve saniye gibi kavramlar var. Şöyle hızlıca bahsedelim. Biz bir dereceyi aynı anda bir saat olarak da telaffuz edebiliriz. Gösterimi bu.
Bir derece altmış dakikaya eşittir. altmış dakikayı da üzerine bir çizgi olarak ifade ediyoruz. Dakikaya geçecek olursak sevgili arkadaşlar, bir dakika altmış dereceye eşittir. Onun üzerinde de şöyle iki çizgi var. Bu dönüşümler çok fazla kullanılmıyor ama bilmemizde fayda var. Bunun dışında bir de sevgili gençler radyan açı sistemimiz var. Radyanal sistemse bir çemberi iki eşit parçaya böldüğünüz zaman tabii bunu çapla bölmek mümkün. Üst tarafı bir yüz seksen derece yani bir radyan, alt tarafı bir yüz seksen derece yani bir radyan. Toplamda bir çember iki radyandan oluşmakta. Bu da radyanal sistem. Evet, bunlardan da bahsettiğimize göre şöyle örneklere bir giriş yapalım. İlk örneğimiz alfa için iki pi bölü üç, beta için ise kırk beş derece ifadelerini vermiş. Buna göre alfa bölü beta oranı kaçtır diyor. Dikkatli bakarsak beta derece cinsindenken alfa radyanal cinsten. Bir kere her ikisini de aynı türe çevirmemiz lazım. Tabi seçecek olsak bunları dereceye çevirmemiz daha mantıklı çünkü günlük hayatta kullandığımız açı çeşidi. O halde bizim alfayı yani bu iki pi bölü üçü dereceye çevirmemiz lazım. Pi gördüğümüz yere yüz seksen derece yazabiliriz. O zaman şöyle diyebiliriz. iki tane yüz seksen derece bölü üç. Bu işlemin sonunda yüz sekseni üçe böldüğünüz zaman altmış, iki ile çarparsanız yüz yirmi dereceyi bulursunuz. yüz yirmi derece. Evet. Alfa eşittir yüz yirmi derece. Beta'yı zaten açısal türden vermiş. Beta eşittir kırk beş derece. Bu oranlamayı bize soruyor. Sorduğu şey yüz yirmi bölü kırk beş. Evet, direkt bölünmüyor ama kendi arasında sadeleşiyor. Her ikisini de on beşe bölersem on beşe böldüm sekiz, on beşe böldüm üç. Evet, alfanın beta'ya oranı sekiz bölü üçmüş sevgili gençler. Geçelim bir başka ifade olan, bizim için daha da önemli bir konuma sahip olan tümler ve bütünler gibi kavramlara. Tümler açı çeşidi sevgili gençler birbirini doksan dereceye tamamlayan iki açıdır. Birbirinin tümleyenidir. Görsel olarak şöyle bir dik üçgen çizsek ve bunun içerisinde bir ışınımız olsa, burası alfa ise onun tümleyeni şu tarafı beta olarak adlandırsam, alfa ve beta. Alfa ve beta'nın toplamı yüz seksen derece. Bunu rakamsal olarak hemen gösterelim. Alfa için yetmiş derece desem beta için yüz on derece demeliyim. Alfa için bir başka ifade seksen derece deseydim beta için de yüz derece demeliydim. Evet, birbirini yüz seksene, özür dilerim, birbirini doksana tamamlayan ifadeler on derece demeliydim.
Evet, tümler açı kavramı bu. Bakalım sorusuna. Biri diğerinin iki katından on sekiz eksik olan tümler iki açıdan büyük olan açının ölçüsü kaç derecedir diyor. Şimdi öncelikle açı ve tümleyeni kavramlarını yazmalıyım. Buyurun, açı ve tümleyeni. Açıya alfa dersem biri diğerinin iki katından on sekiz derece eksik. Yani iki alfa eksi on sekizmiş diğeri. Şimdi şunu biliyorum ki bunlar birbirinin tümleyeni, yani toplamları doksan derece. O halde bunları toplayacak olursam üç tane alfa ve eksi on sekizin toplamı doksan derece yapmalı. Bu on sekizi karşı tarafa artı diye alırsam üç alfa için yüz sekiz derece. Her tarafı üçe bölersem bir alfa için otuz altı derece demeliyim. Evet, ama e, burada alfayı bulmuş olmak soruyu çözdüğünüz anlamına gelmez. Soruya bakalım. Soruda açının büyük olanının ölçüsünü soruyor. O halde bizim otuz altıyı değil otuz altının bütünleyenini bulmamız gerekiyor. doksan eksi otuz altıdan aradığımız cevap elli dört derece olmalı. Geçiyoruz bir başka ifadeye. Örnek üçte der ki tümler iki açının oranı bir bölü dört ise büyük olan açının ölçüsü kaç derecedir? Burada tümler iki açı almalıyım. Açı ve tümleyeni gibi şöyle iki kategorimi hemen çiziyorum. Açıya alfa, tümleyenine ise dört alfa demeliyim. Neden dört alfa dedim? Oranları bir bölü dörtmüş sevgili gençler. O halde bunların toplamlarını yazayım. beş tane alfa bir doksan dereceye eşit olmalı. Çünkü birbirinin tümleyeni. Her tarafı beşe bölersek alfa eşittir on sekiz. Sorumuz bitti mi? Tabii ki bitmedi. Alfayı bulmuş olmanız soruyu çözdüğünüz anlamına gelmez. Alfa on sekiz derece ama size büyük açıyı soruyor. doksan eksi alfayı bulmanızı istiyor. Onu da yazalım bir kenara. doksan eksi on sekiz aradığınız alfa yetmiş iki derece olmalı. Evet, görüldüğü üzere tümler açı böyle ifadeleri içermekte. Bir başka ifade ya da bir başka eleman olan bütünler açıya bakalım. Bütünler açı bu sefer toplamları doksan değil yüz seksen olan iki açıdan bahsediyoruz. Yani şöyle görsel olarak çizmek gerekirse bir tane açımız var ve bunu iki parçaya bölmüşüz. Küçük olanına alfa, büyük olanına beta diyebilirim. Toplamlarına yüz seksen diyebilirim ama rakam kullansam daha iyi oturacağını düşünüyorum. Küçük olan açıya yetmiş derece desem, büyük olan açı bunu yüz seksene tamamlayan yüz on olmalı.
Ya da küçük olanına seksen desem büyük olanına yüz diyebilirim. Şimdi bunlar bütünler kavramları. O halde sorularına bir bakalım. Bir açının bütünleriyle tümlerinin ölçüleri farkı kaç derecedir? Evet, burada üç ayrı kategori oluşturmam lazım. Öncelikle açı, sonra açının tümleyeni, sonra da açının bütünleyeninden bahsediyor. Şimdi açı için alfa ifadesini kullanırsam <clears throat> açının tümleyeni için doksan eksi alfayı, açının bütünleyeni için de yüz seksen eksi alfayı yazmalıyım. Şimdi burada arkadaşlar soruda tümleriyle bütünlerinin ölçüleri farkı. Öncelikle büyük olanı bütünleyeni. Bütünleyenini yazıyorum. yüz seksen eksi alfa. Bundan tümleyenini yani doksan eksi alfayı çıkarmamızı istiyor. doksan eksi alfayı. Yalnız matematikte bir işlemi böyle yapmayız. Çünkü iki parçalı bir elemanımız varsa bunu muhakkak parantez içerisine almalı, eksi önüne yazmalıyız. Sebebi eksinin her ikisine de e, etki etmesi. Yani eksiyi içeriye dağıtmamız gerekiyor. İsterseniz son halini şöyle yazalım. yüz seksen eksi alfa. Eksiyi buraya dağıttığım zaman eksi doksan, eksi ile eksinin çarpımından artı alfa oluyor. Evet, bu toplamda alfalar birbirini götürürse yüz seksen eksi doksan sorumuzun cevabı. Yani aradığımız şey doksan derece. Bütünler kavramının ilk örneği bu şekilde. Arzu ederseniz bir de ikinci örneğine bakalım. İkinci örneğinde der ki alfa açısının tümleri ile beta açısının bütünlerinin toplamı iki yüz otuz derece. Alfa artı beta'nın tümleri olan açıyı soruyor. Şimdi burada evet küçük detaylar var. Öncelikle alfa açısı değil de alfa açısının tümleyenini yani doksan eksi alfayı almalıyım. İlk değişkenim bu. İkinci değişkenim ise şöyle, beta açısının bütünleyeni. Beta'yı değil yüz seksen eksi beta'yı almalıyım. Her iki açının da toplamından bahsediyorsa şöyle toplayabilirim. Hatta bunu toplayıp işlemimize öyle devam edelim. Şurası biraz toplu olsun. doksan ile yüz seksenin toplamı iki yüz yetmiş. Buradan eksi alfa, buradan eksi beta. Bu toplam için iki yüz otuz derece ifadesi kullanılmış. Buyurun eşitleyelim biz de o iki yüz otuza. Burada iki yüz otuzu sol tarafa, eksi alfa ile eksi beta'yı sağ tarafa taşırsak sevgili gençler. Şuradan bir kırk derece, sağ tarafta ise bir alfa artı beta karşımıza çıkıyor. Tekrar ediyorum, alfa artı beta'yı bulmuş olmanız soruyu çözdüğünüzü göstermez. Çünkü bakın bu açının tekrar tümleri soruluyor. Yani bu kırkın tümleyenini bulmanız lazım. Aradığınız cevap doksan eksi kırktan elli derecedir gençler. elli derece. Evet, sanırım tümleyen kavramı da oturmuş olması gerekiyor. Şimdi bir sonraki konumuz paralel doğrulara giriş yapmayalım. Bu dersimiz burada biter. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.